Kepçe, şurada kepçe var. Memur Bey. Abi getirsene kepçe. Ha, tamam dur.
Verelim mi? Tamam abla çıktı. Çıktı çıktı.
Tamam arkadaşlar şu boyunluğu vereyim mi?
Şey, ayağının olduğu yere, çapraz ayağının
Bir müsaade eder misiniz? İsmail abi dikkat et.
Ben alayım tamam.
Yaklaş diyor.
Örümcek ya.
Dur dur dur.
Hadi bakalım.
Sen çekil oradan.
Az daha kaldım yavaş abi gelin böyle.
Kaldır kaldır.
Geldim. Arkadaşlar burayı bir bana bırakın. Alıyorum abla.
Al abi. Başka yaralı yok değil mi? Başka yaralı yok.
Bir kişi dediler de tekrar bir teyit edelim ya.
Teyit edelim de.
Yok, bir kişi.
Gönder abi.
Bir dakika abla. Gönderdim.
Abi hangi hastaneye gidiyor?
Kemiği çıkar. Hocam bir dakika bekle. Muayene bitsin.